Dış gündemi sürdürelim çünkü bizde yakından ilgilendiren bir sorun var. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan Soçi'ye gitti, Putin'le görüştü. O görüşmeden sonra bir baktık ki Azerbaycan e, Ermenistan sınırında tuhaf hareketlilikler oluyor. Ne oluyor ya falan dedik. Sonra bir anda yeni yeni detaylara ulaşınca tamam, kapıda bir savaş var gibi görünüyor. Yorumları yapmaya başladık. Neden? Nedenini anlatayım. Şimdi çok enteresan. Yeni savaş kapıda mı? Bakınız, Azerbaycan cephesi Ermenistan sınırına ve Karabağ'a ters A işaretli askeri araçlar yığınakla yığınak yapmaya başladı. Şu anda Azerbaycan ordusu askeri yığınak yapıyor sınıra. Yedek askerlere sefer görev emri verildiği iddia ediliyor. İsrail ve Türkiye'den yoğun kargo uçak iddiası var. Zengezur'a dikkat, hareketlilik neden Soçi görüşmesinden sonra başladı? Bu soruların cevabını bulacağız beraberce. Fakat önce bir görüntüleri izletmek istiyorum. Sevkiyata dair ve özellikle yedek askerlere sefer görev emri verildiğine dair bazı görüntüler var. Gelsin Yakup o görüntüler, Bülent. Bakalım onları bir. Evet, işte şu anda izliyorsunuz. Yedek askerlerin göreve çağrıldığı belirtiliyor Azerbaycan'da. Görev emri, görev yazısı verilmiş ve bu da söz konusu görüntüler. Bunlar paylaşılmış. E, bu paylaşılan görüntülerin de e, bir o, yani daha doğrusu Azerbaycan ordusu içinde bir alarm olduğuna dair ve dolayısıyla yedek askerlerin hemen hızlıca göreve çağrıldığına dair. Bu arada ve bu görüntülerle birlikte değerli seyirciler, dediğim gibi sevkiyatlar var. Yani bir takım askeri sevkiyatlar yapıyor. Azerbaycan ordusu şu anda Ermenistan sınırı. Bakın o sevkiyatlardan görüntüler de geliyor. Orada bir hareketlilik var. Ama bu hareketlilik askeri hareketlilik. Peki ne demek oluyor bu? Gelin bakalım yakından. Şimdi bu soruların cevaplarını bulalım hep birlikte. Ermenistan cephesi diyor ki Amerika ile on bir Eylül'de tatbikat yapacağız. Adı Eagle Partner. Eyvah, evet, evet bakın şimdi çok enteresandır. Devam ediyoruz. Ermenistan Başbakanı Paşinyan diyor ki Rusya Ukrayna'nın işgaline destek vermediğimiz için Azerbaycan'a karşı Ermenistan'ı desteklemeyi bıraktı. Üç, Ermenistan Ulusal Meclis Başkanı Simonyan diyor ki Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıyorum diyor. Şimdi burada en önemli ayrıntı ne biliyor musunuz? O da şu. Diyor ki Paşinyan, ben diyor desteklemedim diyor Ukrayna Savaşı'nı. Biz Ermenistan olarak Rusya'yı desteklemedik. Desteklemediğimiz için Karabağ meselesinden tutun da birçok meseleye kadar Azerbaycan'la yaşadığımız e, fikir ayrılıklarında bizi desteklemiyor artık diyor. Madem bizi desteklemiyor, biz de Amerika'ya gidiyoruz diyor. Amerika ile işte beraber hareket edeceğiz ve on bir Eylül'de de askeri tatbikat yapacağız diyor. Şimdi bakınız. Bundan e, bu, bu ne zaman oluyor bu bu arada? Erdoğan-Putin görüşmesinden sonra oluyor. Soçi'deki görüşmeden sonra geliyor bu açıklama. Anladığım kadarıyla iki lider bu konuyu da konuşmuşlar.
Anladığım kadarıyla diyorum, yani öngörüsel olarak söylüyorum. Bu Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Putin'e söylenmiş olabilir. Bak hareketlilik var o sınırda. Ermenistan bazı negatif, kışkırtıcı, tahrik edici adımlar atıyor. Şimdi bir şey olabilir. Azerbaycan buna cevap verebilir gibi gibi bir konuşma geçmiş olabilir. Bir bakıyorsunuz o Soçi görüşmesinin arkasından Paşinyan bunları söylüyor. Amerika ile hareket edeceğiz diyor. Amerika ile diyor tatbikat yapacağız diyor. Biz diyor Ukrayna Savaşı'nda Rusya'yı desteklemiyoruz diyor. Ve Rusya kanadı ne diyor, ne diyor peki? Bakınız. A B D Ermenistan askeri tatbikatı Rusya tarafından yüksek alarm seviyesi gerektiriyor. Durumu yakından izliyoruz diyor Kremlin ama yüksek alarmla izliyoruz. İran'dan gelen enteresan bir açıklama var. Ermenistan'ın toprak bütünlüğüne yönelik bir saldırı olursa müdahale edileceği İran Dışişleri Bakanı tarafından Sayın Hakan Fidan'a iletilmiş. Türk Dışişleri Bakanı'na iletilmiş. İran medyası bunu iddia ediyor. Şimdi İran Karabağ meselesinde de Azerbaycan'ın yanında değildi, karşısındaydı. Hatta Karabağ bir Ermenistan toprağı olarak gördüğünü söylüyor. Hatta yetmedi, elçilikler, melçilikler falan konsolosluklar açmak gibi teşebbüsleri oldu. İran sürekli yığınak yapıyor. Özellikle Azerbaycan sınırına yapıyor bu yığınağı. Bir tehdit unsuru olarak. Yani İran meselede, denklemde Azerbaycan'ın yanında değil, Ermenistan'ın yanında. Şimdi bunun için bunlar yan yana geldiğinde Paşinyan'ın unutmaması gereken bir detay var değerli seyircilerim. Sen Amerika ile ortak tatbikat yapıyorsun, yapabilirsin. Bu bir tercihtir. Ben artık yeni müttefik olarak kendime Amerika'yı seçtim de diyebilir, diyebilir de devletler stratejiyle yönetiliyor. Şurası burada tabiri caizse Putin'in borusu öter. Burası Kafkasya, Kafkaslar. Rusya'nın kontrolü. Senin burnunun dibinde bir tatbikat yapmaya kalkarsan Putin bunun bir şekilde bedelini farklı bir türlü yani ödetebilir. Bunu unutmayalım.